Hepinize merhaba tekrardan, ben Oğuz. Şimdi Travian Browser Game, yani kısacası Travian. Hep unutuyorum bunu. Ay, ah. Neydi şey? Oh shit. Türkçesi neydi bunun? Tarayıcı oyunu. Ha tamam. Travian biliyorsunuz yıllardan beri, yaklaşık 10 yıldır herhalde, bilmiyorum. Ben internette sürekli görüyordum reklamlarını falan. Her yerde böyle Travian, Travian, Travian falan filan, bir deneyeyim dedim. Siz de eğer benim gibi merak ettiyseniz, denemek istiyorsanız hemen bu videonun altındaki linke bir kere tıklayın. Oradan oyunu indirip deneyebilirsiniz falan filan. Şimdi burada merkez binası seviye 1 diyor. Burası bizim şu anda köyümüz. Bu görmüş olduğunuz şey bizim köy. Aha bura bizim köy. Burada tarlalar, bilmem neler, bostanlar vardı. Ki geçmişte kız keserdik burada. Çok zevkliydi, evet. Görmüş olduğunuz gibi şimdi burada seviye 2 kuruluyor falan diyor. Şimdi burada bizim ham maddelerimiz var. Şu kısım ham maddeler. Şimdi odunumuz 691. Tuğlamız 733, 706 demir var, tahıl var falan filan 758. Şimdi şu anda elimizde olanlar şu parlayanlar. Şu parlamayanlar şu anda bizim elimizde olmayanlar mı? Evet, olmayanlar. Şimdi ham madde deposu gerekiyor mesela bize. 800 paraymış o da ham madde deposu da falan galiba. Ben öyle anladım, bir dakika. Ha yok, daha şu anda ham madde deposunu yapmak için belirli aşamalardan geçmemiz gerekiyor. Şimdi mesela şimdi burada kahramanımızın genel bakışını falan değiştirebiliyorsunuz işte. Bakın böyle tipi var bir tane <laughs> tipi. Tipe bak, bu nedir böyle? Bunları böyle satın al, matın al, sat, al, sat, bir şeyler yap. İnsanlar burada böyle işte birbirlerine bir şeyler satıyorlar falan böyle sürekli. Sol elle kullanılan nesne filtresi, sağ elle kullanılan nesne filtresi. <laughs> Bu ne? At kafası, at filtresi, at filtresi. Ne? Burada bir şey çıkmadı. Bunlar ne? Vücut için kullanılan nesne filtreleri falan. Hafif göğüs zırhı. Bakın burada böyle dakikaları var. Bilmem neleri var. İnsanlar birbirlerine buradan satıyorlar galiba bunları. Neyse, teklifler falan var. Şu anda teklif yok gibi görünüyor. Gümüş muhasebecisi. Ha, burada muhasebe falan tutuluyor. Sat var falan filan. Şu an bizim elimizde hiçbir şey yok zaten. Kalmış durumdayız öyle. Özellikler. Kahraman düzenleyicisi diye bir şey var. Tam komedi. Saç şekli falan diyor mesela buradan. <laughs> Şöyle. Ben bu tipi yapmıştım demin de. Mesela burun. Burnu şöyle kocaman burunlu <laughs> yapalım. Sakal yapalım bakayım. Bey, bu ne ya? Şöyle. <laughs> İyi tamam, neyse, bu ne? Aa, kadın da yapabiliyoruz ha. Dur bakayım şimdi mesela kulaklar mulaklar falan hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz yani, tamam mı? Şimdi kaydet maydet diyelim, geçelim, hızlı hızlı geçiyoruz. Şimdi burada görevleriniz var, bakın sağ altta oduncuyu kur diyor mesela, oduncu 1. Ben bu görevi yapamadım, oraya kadar getirdim olayı. Şimdi bakın burada görevlerinizi alıyorsunuz. Diyor ki ilk kez tıklayarak ormandaki alanı aç. Oduncuyu seviye 1'e yükselt, tamam. İlk kez ne? İlk kez tıklayarak mı? Hı? Ney? Ha, ilk kez tıklayarak, evet, oduncu seviye 0, tamam. Şimdi ormana gidiyoruz. Şimdi burada böyle bir harita çıkıyor karşımıza. Şimdi 4 tane maddemiz var. Odun, tuğla, demir ve tahıl. Yani şu sarılar tahıl, bakın tahıl, tarla, yeşiller orman, kahverengiler tuğla ocağı, bu dağlarda demir madeni. Şimdi bize ne diyor mesela? Ormana git diyor. Orada diyor bir tane oduncu yap diyor. Geldik şimdi ormana. Bakalım. Evet, şimdi diyor ki Evet, şimdi burada oduncu ne zaman gelecek bilmiyorum ama şimdiki üretim 3 diyor. Üretim seviyesi 1 diyor. Saatte 7 tane bize odun üretiyor burası falan filan. Tabii ki hemen bir şeyleri satın almak isterseniz edersiniz o zaman parasını veriyorsunuz. 2 dolar falan gibi para ödüyorsunuz falan filan feşmeken. Şimdi burada evet böyle çıkıyor karşınıza bilmem ne falan filan. Hızlı seviye atlamak parayla yani. Evet. Bakın oguzsasi Köyü diyor bu arada. Oguzsasi Köyü. Neyse durumlar bunlar. Mesela tarla seviyesi de burada böyle gösteriliyor size falan. Şimdi ilginç şeyler var oyunda. Köy merkezimize tekrardan gidelim. Köy merkezinde diyelim ki ben buraya bir inşaat yapmak istiyorum. Bir şey ekleyeceğim diyelim. Bina seviyelerini göster gizle. Bakın burada bina seviyelerini falan görebiliyorsunuz. Tekrardan böyle buradan görebiliyorsunuz falan. Mesela inşaat yeri diyor. Bakın çok ilginç. Burada altyapılar var. Askeri binalar var. Yapılacak şeyler ve ham maddeler var. Mesela altyapıya gelelim. Altyapıda neler varmış? Sığınak. Sığınak için işte 40 odun, 50 tuğla, 30 demir, 10 tahıl. İşte tahıl tüketimi 5 dakika, 5 dakikada yapılan bir şeymiş bu. Sığınaklar. Bakalım sığınağa. Sığınak böyle bir şey. Vallahi ben bu oyunu oynayabilirim. Hepinize de tavsiye ediyorum. Benim ilgimi çekti. Okumayı seven her insan için herhalde ilgisini çekeceğini düşünüyorum. İlginç bir oyun olabilir. Dediğim gibi videonun altındaki linke tıklayın ve siz de hemen kaydınızı olun. Oradan belki beraber oynama şansınız varsa online olarak onları da beraber oynarız. Şimdi elçilik diyor. Bakın burada elçilik falan yapıyorsunuz. Tahıl ambarı var. Bakın burada daha bir sürü şeyler var. Pazar yeri, köşk, saray. Saray için ne istiyormuş mesela? 550 odun istiyormuş. 800 tuğla istiyormuş falan filan. Şimdi bunlar tabii yavaş yavaş gelişecek. Bunların dışında askeri şeyler var ki askeri şeylere bakalım. Bir askeri üs var. Efendim işte çit var. Tuzakçı var. Neyse artık bu kışla. Kahraman kışlası, akademi işte falan filan. Burada böyle gidiyor bunlar görmüş olduğunuz gibi. Burada da ham madde diye böyle bir şey var. Değirmen diyor mesela. Ben şu anda değirmen yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Çünkü tarla için seviye 5 gerekiyor diyor. Tamam peki çok güzel. Kereste fabrikası için seviye orman 10 gerekiyor. Merkez binası seviye 5 gerekiyor falan filan. Biz şu anda bakalım merkez binası demir dökümhanesi. Şu görmüş olduğunuz demir dökümhanesinin şurası benim evet. Şimdi bunun dışında başka haritalar falan var. Mesela harita bölümü var. Mini haritamız var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Harita üzerinde böyle gezebiliyorsunuz. Böyle bakabiliyorsunuz etrafa falan filan. Buralara da bakabiliyorsunuz falan. Kazma kazma işte ne bileyim haritayı böyle zoom mum falan filan dışarıya içeriye cart curt. Scroll'da oluyor mu? Oluyor. Oo, harita devasa. Herhalde bir oyundaki en büyük harita Travian'da yani. Travian. Tamam neyse onun dışında da bunlar nedir? Kendi işaretlediklerimi göster falan. Ha buradan da koordinatlar var herhalde. Ne yazayım mesela? 10 yazalım. Yanına da 5 yazalım. Ne oluyor basınca? Ha böyle bir yere mi gidiyor? Nereye gidiyor? Kafası karıştı sistem. <laughs> Neyse işte burada istatistikler falan var. Ha istatistiklerde de diyor ki mesela şimdi burada Ayşe Gözen diyor. Nüfus 6 diyor. Köy 1 diyor.
Oguzsasi diyor. Nüfus 5 diyor. Köy 1 diyor. İyi de ben hala nasıl nereden çıkaracağımı çözemedim şeyi. Şu anda herhalde bunlar en son oyuncular. En başarılı oyuncular mı? <laughs> Neyse, burada böyle birliklerinize dair bilgiler falan var. Ne bileyim, köylerinize dair bilgiler var. İşte kahramanlarınıza dair bilgiler var. Plus plus bilmem ne, dünya harikası, cart curt zırt pırt. Neyse, onun dışında haberler var. Başka işte ne bileyim böyle haberler size herhalde geliyor sürekli. Mesajlar var. Ha, buradan özel mesaj mı atıyorsunuz? Kime? Aa, oyuncular birbirleriyle mesajlaşıyor. Güzel. Güzel. Peki beraber beraber oynama var mı acaba? Neyse, sonuç olarak durumlar bunlar. Travian böyle bir oyun. Kısacası beklemeniz gerekiyor falan. Toplam mesaj 1. Ha, mesaj kutusu. Toplam mesaj 1. Bakalım hemen bir dakika. Yeni mesajlar 0, 0 diyor. Şu anda benim köyümün durumu bu. Yeni bir köyü daha yönetebilmek için üretilen kültür puanları 500, 2000 falan filan diyor. Neyse, ne diyor burada şimdi? Gelenler. Tamam, şu anda herhangi bir mail yok. Bir şey yok. Tamam. Oldu o zaman, sorun da yok. Yani yoksa yok yani, ne yapalım? Ne yapak yani, ne yapak? Ne yapak? Burada böyle ekranı kapatabiliyorsunuz falan. Böyle menülere bu şekilde bakabiliyorsunuz. Size burada anlatıyor durumları. İşte birliğinizden bahsediyor. Kahraman ayarlarınızdan bahsediyor. Şu nedir şurada? Şunu merak ettim ben. Bir dakika, nereden kapanıyor bu? Heh. Ha, burada açık artırma falan yapıyorsunuz. Yalnız bu şu oduncu bir görevinde kaldım. Oduncu birin nasıl oduncu olacağını bana söyleyebilirseniz hani ben de şey yaparım. Hani ona göre kurmuş olurum. Ben bu oyunu oynayacağım. Bu seviyeye geliştir. 3 diyor. Bakayım. Tamam, şimdi Merkez Bank binası seviye 3 diyor. Derhal tamamla demiyorum. Yani oduncuyu ben nereden çıkaracağım onu çözemedim oyunda. Bana bu konuda yardımcı olursanız çok iyi olur. Yani mantıken oyuncuyu ya buradan merkez binasından çıkarırsın ya da ne bileyim oduna basarsın. Ne diyor? Şimdi aktivite bonuslu saatlik üretim. He, 45 diyor bonuslu da. Ara bilanço toplam 36 üretim şu ana kadar yapmışız. Anladığım kadarıyla orman seviye tuğla tahıl. Bakın burada tahılımızı görebiliyoruz. 48 tahıl yapmışız. 36 tahıl yapmışız. Oyuna 45 dakika önce falan kayıt oldum. Bakalım, ilk defa görüyorum. Aşağıdaki linkten siz de kayıt olursanız dediğim gibi belki aramıza katılırsınız. Belki de beraber bunları da bu oyunu da oynarız yani. Neyse işte durumlar bunlar falan filan feşmekan. Ne bu? Günlük ödül topla falan diyor. Burada baya baya böyle bir şeyler var. Bir şeyler anlatılıyor falan filan. Okey. Durumlar bunlar. Travian'da böyle bir oyun. Hadi bakalım. Bundan sonraki videolarda artık böyle browser diye bir bölüm açacağım burada. Yani şey diye benim YouTube kanalında ne derler? İnternet oyunları, tarayıcı oyunları diye. Orada böyle tarayıcı oyunlarını falan da deneyeceğim. Dediğim gibi Travian'ı siz de giriş yapmak istiyorsanız hemen videonun altındaki linke bir kere tıklayın. Oradan girişinizi yapın. Bu arada bakın buradan böyle kahraman düzenleyici falan diyor. Macera, açık artırma falan. Bunlara zaten bakmıştık. Evet, oyun böyle bir oyunmuş. Oyunu da tanımış olduk, görmüş olduk en azından. Oynar mıyım, oynamaz mıyım bilemiyorum ama oynarım diye düşünüyorum. Durumlar bunlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın, bay bay. Hello.